Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A101 kırtasiye alışverişimizi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Ben böyle bir tişört giymeye karar verdim. Altına da böyle bir pantolon istedim. Kombinim böyle. Saçımı bağlamam gerekiyor. Şunu al. Arkadaşlar şimdi size daha önce dün çektiğim görüntüler gelecek. Çanta hazırlama diye. O videoyu siz izle koyun. Ben hazırlanayım. Sonra buluşalım. Şimdi ekranda birazdan o çektiğim videoyu göreceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yarın inşallah A101'e gideceğiz okul kırtasiye ürünleri için. İnşallah bugün şimdi sizlerle çantamı hazırlayacağım. İçine neler katacağım onları göstereceğim. Sonra yarın buluşuruz inşallah. Bir tane böyle normal bildiğiniz böyle çanta aldım. İçine normal poşetler, defterleri taşımadığı için, yırtıldığı için böyle bez torbalar alacağım. Dürdüm ve çantama katacağım. Sonra malum vazgeçilmezimiz kolonyalarımız. Kattım içine. Bir de burada alışveriş listem var. Burada zaten çok bir şey almayacağım. Çünkü geçen seneden kalan defterlerim vardı arkadaşlar. Buraya alışveriş listemi de bırakıyorum. Şimdi bakalım başka bir şeyler katar mıyız? Çantanın ön kısmına da maskemi kattım. Ne olur ne olmaz maskemi unutursam diye. Zaten defterlerimi ben bu dolabın en üst kısmında saklıyorum. Bakın arkadaşlar, burada böyle bu sene kullanacağım defterlerim var. 7. sınıf için <laughs> hazırlanıyorum artık. Bakın bu da önceki kitaplarım. Bunlar bu senenin defterleri ama yani yedekten defter alacağım. Çünkü hani belki arasına birkaç ders daha eklenir diye. Bilmiyorum artık. Kapatalım. Normalde bu çantayla gidecektim. Sonra fark ettim ki hani böyle bu çanta çok küçük gelir. Çünkü hani birkaç eşya bunun içine katarım diye düşündüm. Sonra buna geçtim.
Alacağım bir şeyler aklıma gelirse de onunla sizinle paylaşırım. Arkadaşlar yarın efsane bir bomba video çekmeye çalışacağım. İnşallah çekebilirim. İnşallah. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bakalım biz de oraya da çekim yaptırabilecekler mi? Orada çekim yapabileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. Sizinle bakarız. Görüşmek üzere. Videoyu izlettikten sonra geldim. Bugün kolay kahvaltı olarak Nesquik'i tercih ettim. Çünkü 5 dakikada dışarı çıkmamız lazım. En kolay bu var. Hazırladım. Çıkıyoruz. Arkadaşlar babam arabayla babam arabayla gideceğiz dedi. Sonra burada bir araba gördüm. Evet arkadaşlar, ben tam videoyu açacak olsam bir araba geçiyor ya da bir şey oluyor, böyle bir ses çıkıyor. Neyse şimdi babam arabayla gideriz dedi. Benim doktora da gideriz dedi oradan. Orayı sonra anlatacağım. Sonra dedi ki <laughs> doktora gitmeyeceğimiz için artık yürüyoruz. Mecbur. Yürüyoruz çek. Hey beni beklesenize. Palmiye ağaçları. A101'e gelmiş bulunmaktayız. Ama açılmasını bekliyoruz.
Ya ne video çektim be.
<laughs>
Fazla uzun.
Dosya bölümleri varmış. Panda seçeceğim büyük ihtimalle. Şunlara bak, çok tatlı. Bir sürü böyle defterler var. Tabii şu an şey olmuş bir şekilde. Burada not defterleri var. Böyle 3D silgiler var. Pirit'in ürünleri. Burada Kral Şakir'in maskeleri var. Bakalım belki alırım. <laughs> Çünkü Kral Şakir'in hayranıyım. İki tane de bunları ekledim. Rotring setleri. Buradaki maskelere bayıldım bu arada. Çok güzellermiş. Böyle etiketler. Burada da böyle fosforlu kalemler var. Burada kalemler. Şakir kalemleri. Sonra kırtasiye setleri. Sözlük. Böyle şeyler. Kalem.
Kırmızı kalemler, etiketler. Silgiler, bantlar. Böyle keçeli kalemler, makaslar, setler. Böyle kalemler. İşte sonra böyle keçeli. Böyle hep Kral Şakir setleri var. Burada çantalar var. Çok iyi yapmışım bakın. Bir sürü defter aldım. Geldik arkadaşlar. Şimdi aldığım ürünleri inceleyeceğiz. Çok güzel ürünler aldım. Çok dediğim gibi çok fazla almadım. Çünkü çok fazla ihtiyacım yoktu. İlk önce şu maskeleri göstermek istiyorum. Gerçekten ben bunlara bayıldım. Yüzüme tam oturuyor ve gerçekten nefes alan kumaş. Ve çok güzel böyle Kral Şakir'in lisanslı ürünü. Sonra bir tane daha aldım. Keşke dedim ki geldiğimde keşke dedim ki bunlardan böyle 4-5 tane alaymışım. Çok güzel. Bir de böyle bir etiket aldım, böyle pandalı. Etiketim vardı ama ben böyle şirin etiketlere dayanamıyorum. İlla alıyorum. Sonra burada dosyamız var. Şöyle bir tane dosyamız var. Burada minnak, sonra bir de böyle minik bir defter aldım. Şöyle çizgili. Arkası da böyle. Bunu aldım. Sarı kareli bir defter aldım. Turkuaz gibi bir şey aldım ama siz mavi görüyorsunuz şu anda. Turkuaz aldım. Bir de su yeşili aldım arkadaşlar. Siz yine mavi görüyorsunuz. Üçüne de kareli aldım. Zaten çoğunluk kareli defter vardı. Benim alışverişim bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Çok açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.